Kabir azabı çeken on sekiz yaşındaki genç. Hastanede hayatını kaybeden bu çocuk gömüldükten iki üç saat sonra ve babası ölümünden şüphe eder ve otopsi için mezarından çıkarılmasını ister ve mezarından çıkarırlar. Ve bu gencin ailesi bunu gördükten sonra gördüklerini inanamazlar. Saçları simsiyahken bembeyaz olmuştu. Vücudu bembeyazken simsiyah olmuştu. Bütün kemikleri kırılmış, dökülmüş, ağzı yüzü parçalanmış bir haldeydi. Ve gencin babası oğlunun şımarık bir hayat yaşayıp çeşitli günahlar işlediğini itiraf etti. Namazı yoktu, orucu yoktu, abdesti yoktu. Sanki Allah yokmuş gibi yaşıyordu. Allah'ın zikrinden yüz çevirmişti. İşte görün ve ibret alın. Eğer namaz kılmazsanız, Allah'ın zikrinden yüz çevirirseniz sonunuz böyle ve sonunuz